Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. İhsan Tatlı Başkanı yazılarına devam ediyor. Gençlik ve Spor Bakanlığı on nolu iş kolunda yetki uyuşmazlığı ile ilgili bir yazısı var. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda çalışıyorsanız bu yazıyı dinleyin arkadaşlar. Önemli bir yazıdır. Gençlik ve Spor Bakanlığı onuncu iş kolunda çalışan arkadaşlarımızın yetki uyuşmazlığı devam edip konu dava konusu olduğuna olduğunu dün gece canlı yayında son dakika olarak haber yapmıştık. Türk İş ve Hak İş Konfederasyonlarının hazırlamış olduğu Kamu Kesimi Çerçeve Sözleşmesi taslağındaki sekizinci madde sizlerin bu mağduriyetinizin giderilmesi hususunda sizleri ilgilendiriyor. Eğer çerçeve sözleşmede sekizinci madde aynen imzalanırsa çerçeveden çıkacak hakların hepsi size de avans ödemesi adı altında aynen ödenecektir. Madde aynen şöyle. Yetki uyuşmazlığı devam eden iş yerlerinde çalışan işçilere belirlenen bu ücret ve sosyal yardım artışları imza tarihinden itibaren avans niteliğinde ödenir denmektedir. Bütün bu mağdur olacak işçi arkadaşlarımızın kısa sürede mağduriyetlerinin giderilmesi dileğiyle iyi geceler, saygılar sunarım demiş arkadaşlar. Bakın tablo halinde. Not: iki bin on dokuz yılı kamu çerçeve sözleşmesinde bu madde var ve imzalanmıştı. Aşağıda aynen paylaşıyorum demiş arkadaşlar. Bakın burada sosyal yardımlar iki bin on dokuz yılı arkadaşlar. Yetki uyuşmazlığı devam eden iş yerleri, yetki uyuşmazlığı devam eden iş yerlerinde çalışan işçilere belirlenen iş bu ücret ve sosyal yardım artışları imza tarihinden itibaren avans niteliğinde ödenir diyor arkadaşlar. Bakın. Yine aynı şekilde devam eden yetki uyuşmazlığı devam eden iş yerleri, yetki uyuşmazlığı devam eden iş yerlerinde çalışan işçi, işçilere iş bu çerçeve anlaşma protokolü ile belirlenen ücret zamları avans niteliğinde uygulanır, imzalanacak olan toplu iş sözleşmesi farklarından mahsup edilir diye belirtiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun Gençlik ve Spor Bakanlığı'ndaki arkadaşlar, çalışan işçi arkadaşlarımızın durumu aynen böyle arkadaşlar. Bilginiz olsun. Biz gelişmeleri vermeye devam edeceğiz. Abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. İhsan Tatlı'ya da soru sormak isterseniz arkadaşlar videonun altına bu yazının linkini koydum. Direkt tıklayıp bu yazıya ulaşabilirsiniz arkadaşlar ve sorunuzu yorum olarak ekleyebilirsiniz. Bilginiz olsun, bilginiz olsun İhsan Başkan'a diyorum. Tekrardan arkadaşlar abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Kamu işleri adına yüz bin abone olalım. Ankara sesimizi gümbür gümbür duyuralım diyorum. Abone olup bildirim zilini açın. Ekranda gördüğünüz iki özel videoyu da izlemenizi öneriyorum. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.